Önünü çakarken, benim gidiş geliş yolumu kapatırken kendinden onlardan şey ceza aldılar. Lira alıyordum, ka annemin yanında karşıda geliyordum, on lira yolda harc. Allah razı olsun, o yardımcı oldu. Yani ben insan insan ve komşu kapı onun üstünden atlayıp böyle evime geliyor, sürekli evimin önünde. Dışarıdan okul okuyorum. Gerçekten elit insanların yanında çalışıyorum. Deviriyorlar. Kendimi korumak için. Evet, iki bin dokuz tarihinde Ahmet Çelik'le tanıştık. Kendisiyle evlenmek üzere. Kendisi bana resmi nikah yapmadı. Evet, dini nikahlı birlikte yaşamaya devam ettik. Bir sene dolduğunda, bu arada ben çocuk sahibi oldum. Yani bir, bir, bir altı ay, bir senenin altı ayında ben alkolik olduğunu, yani kötü alışkanlıklarının olduğunu, hatta hamileyken ben şiddete maruz kaldım ama sabrettim. Çocuğum doğduktan sonra bir bakıcıya bırakıp çalışırım, çocuğuma da bakarım diye düşündüm. Yani çocuğum doğduktan sonra bir birkaç ay daha yaşadım. Sonra ayrıldım kendisinden. Bir bayağı bir zaman sonra pandemide ben işsiz kaldım. Pandemide işsiz kalınca benim ailesinin ailesine yakın bir sokak üstünde depo gibi bir yerim var. Tapusu olmayan, işgalci olarak olduğum. Yani oraya gelip ailesi, annesine de sorarak ben kendim bir oda yaptım. Yani çocuğumu ve kendimi barınmak için bir oda yaptım. Hatta annesine sordum. Anne dedim ki, evet, bu oturduğum evden bahsediyorum.
Buradan mı bahsediyorsunuz?
Ben geldim işte pandemide burayı yaptırmaya başlayınca baktım ki Ahmet Çelik benimle barışmaya çalıştı. O zaman dedim ki hani lütfen ne olursun tedavi gör, düzel. Çünkü bizim ortak bir çocuğumuz var. İyi olmanı gerçekten çok isterim yani. Ondan sonradan da o zaman toparla, tamam mı dedim, tamam dedi. Bana ve çocuğuna şiddet uygulamaya başladı. Bakmıyor, sahip çıkmıyor. Ben her türlü sıkıntıyı yaşıyorum. Ben de kendisini istemedim. Ben kendisini istemeyince kendisi ve ailesinden e, sözlü ve gerçekten e, yani hem dayak gördüm. Al yaklaşık beş altı senedir e, süren davalarım var. Yakamı kurtarmak istiyorum. Kadına şiddet var diyorlardı. Yani diyordum ki inanamıyordum. Bir insan nasıl olur da birini istemezdi.
Yani böyle bir şey yaşıyor, inanamıyordum. Ama ta ki ben işin içine girdikten sonra gerçekten böyle. Yani şikayet ediyorum. <laughs> Polis geliyor, ifadesini alıyorlar. Ondan sonradan da götürüyorlar, ifadeden sonra bırakıyorlar. Ben yediğim dayakla, evime basılmasıyla, çocuğumun psikolojisinin bozulmasıyla kalıyorum. Ben artık bıktım. Bu ülkede adalet yok mu? Ben gece oturduğumda evimin etrafında yumruklamayı kestiğinde artık psikolojik şiddete başlıyor. Camlarım kapalı, perdelerim kapalı, sus pus, elektriklerimiz kapalı oturuyoruz, hareket edemiyoruz. Bütün sinirlerim boşalıyor. En fazla bana küfrettiğinde, kapımı zorladığında polisi arıyorum. Polis geldiği zaman evden kaçı, e, kaçıp gidiyor. Ben böyle bir şey yapmadım diyor. Ben böyle bir şey etmedim diyor. Benim kapımda bıçakla biliyor. Seni öldüreceğim, seni keseceğim. Beni saçlarımdan evime girerken tuttu, aşağıya kadar sürükledi. Bıçakla kolumu yüzeysel çizdi.
Bu bıçak izi mi?
Evet, ben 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 nefes almak istiyorum. Yaşama hakkımı kullanmak istiyorum. Kimseye bir borcum yok. Yani evime rahat girip çıkmak istiyorum. Ben belki bu vereceğim sonra son röportajım. Ben bir ölü adayım. Ben bir çocuğum için yaşamak istiyorum. Hiç kimsem olmadığı için o benim tepemde fink atıyor. Yani erkek adaleti olmamalı. Ben çünkü onun parasıyla geçinmiyorum. Nefes alamıyorum, yaşayamıyorum, çalışamıyorum. Özgürlüğümü kullanamıyorum. Ben kendim için değil, her şeyden önce çocuğum için yaşamak istiyorum. E, bu da bu görüntü de benim evimin kapının önüne e, baraka çaktılar. E, ben e, siz, seni burada oturtmayacağım diye kayınbiraderim hep birlikte. E, ondan sonra e, evet, bunları ben çektim.
Bunu siz mi çekmiştiniz?
Bunların görüntüleri de e, gitti. E, benim e, evimi, kapımı basıp e, camlarımı kaldırım taşlarıyla e, kırdılar. E, bu şekilde e, kapımı siz şimdi zaten görüyorsunuz. Ben hapishane kapısı gibi yaptım kendimi korumak için. O kapıdan atlayıp gelip benim e, kameralarımı e, söktü. Elektrik panoma zarar verdi. Ben elektrik panomu üç gün elektriksiz kaldım. Elektriğimi e, yeniden yaptırdım. Camlarımı e, kırıp e, camlarıma zarar e, verdiler. E, Ben burada gerçekten esaret altındayım. Yani buradan çıkıp giderken dua edip kapıyı etrafıma baka baka öyle çıkıp gidiyorum.